Saniyede Kaçış'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Çok uzun zaman olmuştu, sanırım birkaç ay oldu. Dedim ki tekrar oynayalım, hem de en bilinen versiyonuyla. Yani altmış saniyede eşya toplamayla. Neyse, videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Demin bir yanlışa başladım da ben. Sadece malzemeleri aldım, sonra oyun bitti. Neyse. Şimdi başladık mı? Gel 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 gel. Ted ve hanımı alıyorum. At. Şuradan hemen. Çök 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 çök. Şunu sinek ilacını da al. Tamam, gidiyorum ya. Tüfek. Alat. Üy, topla topla. Abi biraz top, elini uzatır mısın ya? Millet sığınağa kaçmaya çalışıyor. Şuradan yemek. Aa, kızı unuttuk. Hiç de aklıma gelmedi kız almak. Birinci gün neredeyse hepimiz sığınağa ulaşmayı başardık. Neredeyse artık tek yapabileceğimiz şey konserve gıdalar. Sığınağımızda bir adet el feneri çıkmış. Bir adet de izci kitabı. Yemek durumu falan. Şimdi üç günde bir su, beş günde bir yemek. Bu şartlarda sakin kalmayı başarmak kolay değil. Umarız huzurumuz korumanın bir yolunu buluruz. Yoksa kurtlar gibi yaşamamız gerekebilir. En güçlü olanın hayatta kalması falan. Bu arada radyoda, haritada yok. Bunlar çıldırırlar. Bazı sabahlar umudumuzu biraz kaybediyoruz. Kendimize bir çeki düzen vermeli ve daha iyimser olmalıyız. Orada yakında, ordu yakında gelecektir. Ted fena durumda değil gibi. Dünya bom bir yer haline gelmiş bile olsa. Dolores hakkında bildirecek bir şey olsaydı o burada yazardı. Tıpkı iyi bir izciden bekleneceği üzere Timmy mevcut durumu en iyi şekilde idare ediyor. Çok neşeli görünüyor. Bence durumlar çok iyi. Ee, şu anlık düşünmüyorum. Bugün biraz eğlenmek için bir iki oyun oynamaya karar verdik. Önce hangi oyun oynayacağımızı seçmemiz gerekiyordu. Neredeyse bütün günümüz bunu düşünerek geçirdik ve hala karar veremedik.
Erzağınız çok iyi durumda. Ama bir radyo yok ya. Tıp oynamanın en iyi bir fikir olacağını düşünmüştük. Ama sessizlik çok can sıkıcı olmaya başladık. Ve hemen bıraktık. Evet, bugün su gününüz. Şöyle. Üçüncü gün su. Herkes. Okay. Sularımız hazır. Mahallemiz hala yüksek oranda radyo. Gaz maskesi de yok, o yüzden düşünmüyorum. Burada zaman zamanı takip etmek çok zor. Şu anda gece mi yoksa gündüz mü anlayamıyoruz. Uyku alışkanlıklarımız karmaşık bir hal aldı. Bu korkunç ampuller de durumu kötüleştiriyor. Keşke onları değiştirebilseydik. Bu konuda yapabileceğimiz başka bir şey olmalı. Hiç bavuldan da bir şey çıkmadı mı? Semptomlarımızı cesurca görmezden gelecek, gelerek en azından bir iki saat uyumaya çalıştık. Şansımız yaver gitmedi. Daha da yorgun. Ee, ben Teddy'yi feda edeceğim. Ted gider yarın. Uyandığımızdan beri sığınakta tuhaf bir koku alıyorduk. Bir şeyler olduğuna emindik. Bir şey yok. Bir şey veya biri. Yangın. Yayılmaya başlamış bile. İzci kitabı, üzgünüm. Beşinci gün yemek günü. Evet. Ucuz atlattık. Yangın söndürmeyi başardık ve hiçbir ve hiçbir şey hasar görmemiş gibi görünüyor. En azından çok ağır değil. Umarım da umalım da bu olay bir daha yaşanmasın. Yoksa itfaiyecileri çağırmamız gerekebilir. Hiç itfaiyeci kaldı mı ki? Okey, şimdi yemek gününüz ve ayrıca Ted dışarı gideceği için Ted'e su da vereceğim. Ted gidecek. Bavulu versem mi? Tüfeği vereyim ya. Hadi bakalım. Şansın yaver gider umarım. Kurtarırsın. Sonlara doğru da hmm, kötüler geldiği için tehlikeli oluyor çünkü. Ted yüzeye gitti. Umarız kısa bir süre sonra geri döner. Aa, bugün su gününüz zaten.
Şöyle drink alalım birer. Çöp kutusu boş çorba konserveleri ile dolmaya başladı ve adını bile anmak istediğim, adını bile anmak istemediğimiz kova artık taşıyor. Her ikisi de tuhaf bir şekilde parlayan şüphe uyandırıcı direkt sinek ilacı. İyi izci kitabına bir şey olmamış. Umarım şuradan kurtarabilirim bu aileyi ya. Yedinci gün ucuz atlattık. Böcek spreyi gitti, okey. O zaman uzun zaman oldu. Maalesef radyo yok. Umalım da Ted radyoyla gelsin ya. Takasa bile varım yani radyo için. Keşke o zaman da radyo arasaydık. Cehalet mutluluktur derler. Dünyada neler olup bittiğini bilmeden geçen bir gün daha bize bir zararı olmayacaktır. Bunlar neden uyuyamıyor? Bugün hiçbir şey günü değil, okey. Yemeğimiz ve suyumuz olduğu sürece burada kilitli kalabiliriz. Radyo istiyorlar. Bugün su günü. İhtiyacımız olan bir şey varsa o da radyo. Sık sık açarak bölgemizde yayınlanan tüm acil durum yayınlarını dinlemektir. Aksi takdirde dışarıda olanı dolanıp birinin bizi almasını bekleyeceğiz. İlk seçenek kulağa daha mantıklı geliyor. Şöyle bugün su günümüz. Bugün kapımızı bir grup doktor çaldı. İlk yardım çantalarını doldurmak için tıbbi malzemeler istediler. Bizden sahte olmadıklarından en ufak bir şüphemiz olmadı. Sonuçta laboratuvar önlükleri falan her şeyleri vardı. Onlara yardım etsek mi? Maalesef ki bu durumlarda kendini düşünmen gerek. No. Üç tane suyunuz var. Adamın da gelip gelmeyeceği belli değil. Ve yok hala. Eyvah. Bir delirmeye başladı sanki ama çocuk umarım olmaz. Onların gerçek doktorlar olduklarını düşünmedik. Ama işi garantiye alıp bizden evde muayene ücreti almadan onları hızlıca kovduk. Dolores susuzluğunu giderdi. E Timmy'ye ben su verdim. Bugün yemek vereyim ve Timmy'ye de su verelim. Belki iyileşir, iyi gelir. Onuncu gün Timmy su yemek.
Dolores yemek. İyice karıştı ama olsun, çocuğa verelim su. Son birkaç saatte sığınakta nefes almak giderek daha da zor bir hal aldı. Havalandırmada bir sorun olabileceğinden şüpheleniyoruz. Acaba içine bir şey mi sıkıştı? İzci kitabı. Ne harita var ne bir şey var zaten. Telefon sesi. Telefona gidecek biri, tamam. Hey, buna ne oldu? Dolores hasta. Havalandırma bakımı hakkında bir şeyler öğrenmek için kitaba göz atmak iyi bir fikir geldi. Dolores hastalanmış olarak döndü. Dolores. Dolores gitsin. Telefon çalıyordu çünkü. Telefonu açtığımızda arayan kişinin sesindeki rahatlayan net bir şekilde duyduk. Kendisi yakınlardaki Hill Vadisi'nden bir felaketzede olarak tanıttı. Bilgi alışverişi yapıyordu ki bağlantı aniden kesildi. Onlardan kaynaklı bir sorun yaşanmış olmalı. Umarız bizi tekrar ararlar. Dolores hala çok hasta. Bugün su gününüz. Bir de kadına yemek vereceğim. Belki öyle iyileşir. Burada çok fazla boş alan yok ve her şeyin kokusunu alabiliyoruz. Duvardaki tuğlalardan biri gevşeyip arkasından bir delik göründüğünde bayılacak gibi olduk. Sorun delikten gelen kokuydu, leş gibi. Bu kokunun kaynağını araştırıp sorunu gidersek mi? Araştırın. Belki bir şey buluruz. Ay geldi. Hadi be, haritaya da radyo. Ne getirdin kral? Tüfeği de bozmuşsun. Pençeleri dişleri mutasyona uğramış. Hmm. T düzeyden yaptığı yolculuktan sağ salim döndü. Evimizle liman arasında epey bir mermi getirmişsin ama tüfeği bozmuşsun. Şimdi Ted'e... Ay bu Ted miydi bu arada? Şimdi Ted için Ted'e su ve yemek verelim. Tamam. Dışarıda şey yollayacağım. Dolores zaten hasta ya. Bugün içeri biraz temiz radyoaktif hava girsin diye sığınağın kapısını açtığımızda kapının önünde küçük bir bavul olduğunu gördük. Hayır. İçinden hayvan çıkıyordu. Hayır.
Ya bu adam gerçekten boşu boşuna gitti ya. Bunu kimin bıraktığına dair hiçbir fikrim yok ve bugünlerde kimseye güven olmuyor. Birkaç kaynak için hayatımızı tehlikeye atmayacağız. Zehirli olabilirler. Hediyeyi attık ve bu mevzuyu hemen unuttuk. Ted aç. Ted hala çok yorgun ve gücünü toplamak için biraz daha zamana, zamana ihtiyacı var. Dolores hala çok hasta. Timmy iyi eh, en azından beş dakika önce öyleydi. Evet şimdi. Bugün on dördüncü gün. Bugün hiçbir şey günümüz değil. Ee, Dolores'cim diyorum ki ben sana bavul mu versem? Hadi be Dolores. Bakalım bavulla ne yapacak? Aa keşke Dolores'e... Ya yemek falan da vermedik kadına. Eyvah. Dolores yüzeye doğru gidiyor. Umarız sağ salim geri döner. Ee, Ted karakterin karnı gurulduyor. Ee, Ted hala çok yorgun. Okey. Bugün zaten su ve yemek günü ikiniz için de. Yanımda bir hayvanla bir kadın geldi. Radyo radyo. He, ben tam tersi bir ticaret anladım. Maalesef ki hayır. Benim sonunda teklifin bize uygun olmadığına karar verdik. Belki başka bir sefer. Tabii eğer bir daha gelirse. Ted karakterin karnı gurulduyor. Ted hala yorgun, birkaç gün dinlenmeye ihtiyacı var. Timmy susuzluğunu giderdi. Timmy artık aç değil. Yemeğimiz ve suyumuz olduğu sürece burada kilitli kalabiliriz. Radyomuz yok maalesef ki. Kadın umarım sağ salim gelir. Adam. İhtiyacımız olan bir şey varsa o da radyoyu sık sık açmak. Okey. Yarın su günü. Bu sesler neyin sesi öyle? Lanet olası duvarların içinden mi geliyor? Bizi delirtiyor bu. Havalandırma kanallarında dolaşan bir şey mi var? Sakin ol. Derin bir nefes al. Tüm sistemi yerle bir etmeden biraz sakinleşsek iyi olur. Kafamızı dağıtmak için iyi bir şeylerle uğraşabiliriz. Dan, dama oynayın. Bir şeyler oluyor. He, oyun oynuyorlar.
Biraz eğlenince şeyi unuttuk. Sahi canımızı sıkan şey neydi? Ted aç, Ted dinlendi, Ted bir şeyler içmezse fazla yaşayamayacak. Şöyle bugün su günümüz on sekizinci. Tamam. Köşedeki dükkan hala ayakta mı diye dışarıya kısa bir süreliğine göz atmaya karar verdik. Tam dışarı adım atacaktık ki karanlıkta bir hırıltı duyduk ve birkaç metre ötemizde bir çift vahşi göz belirdi. Feneri kullanın. Köpekçik geldi. Aa, gelmemiş. El fenerimizle üzerimize gelen şeyin ne olduğuna bakmaya karar verdik. O da ne? Bir köpekmiş. Zavallı şey çok yorgun görünüyor. O yüzden geceyi bizimle geçirmesine izin verdik. Ertesi sabah kapıyı açıp onu dışarı saldık. Hala geri dönmedi. Umarız daha sonra döner. Yarın yemek gününüz, bir gün durursunuz herhalde. Timmy çok iyi durumda değil. Onunla biraz konuşup onu biraz neşelendiririz. Tabii ki de neşelendiririz. Zahmet olacak ama. Hala gelmedi, o yüzden bir korkuyorum ya. <laughs> Bir çift laf etmek bile bir insanın ruh halini iyileştirebilir. Timmy şu anda daha iyi görünüyor. Dolores büyük bir ihtimalle yüzeyden geri dönmeyecek. Gideli çok oldu. Bugün yemek gününüz. Şöyle dışarıda. Evet, dışarıya gidecek. Ee, talihlimiz. Bugün ne günüydü? Bir dakika. Bugün su günü. Ama Ted'e yemek de vereceğim çünkü Ted'i göndereceğim yüzeye. Yine de hiçbir şey vermeyeceğim. Hadi. İkiniz bir gelin bari ya. O da gitti. Sanki bir yine game over göreceğim gibi ama kurtulamadan. Ted yüzeye gitti. Umarız kısa bir süre sonra döner. Dönerse senindir. Dönmezse zaten hiç senin olmamıştır. Timmy susuzluğunu giderdi. Bugün genç bir adam kapımızı çaldı, yardım istedi. Bizi bir süredir izliyor ve bizim iyi, düzgün insanlar olduğumuzu düşünüyormuş. Her ne kadar bizimle farklı koşullarda tanışmış olmayı dilese de şu anda yardıma çok ihtiyacı varmış. Görevimiz adamı yakınlardaki bir haydut kampına girme, girmeye gidip yo yo yo.
No, zaten sadece bu çocuk kaldı. Bugün bir şey günü mü? yirmi üç çünkü. Şu an gerçekten dışarı çıkıp tanımadığımız insanlar için hayatımızı riske atacak durumda değiliz. En azından bugün olmaz. Belki önümüzdeki salı. Timmy iyi. Eh, en azından beş dakika öyleydi. İyisin iyisin. Radyo yok. Bu adam gelmezse yanarız. Bu da delirdi galiba. İhtiyacımız olan bir şey varsa o da radyo. Sık sık açarak Timmy'nin karnını doyuralım bari de çünkü çok şey yapmaya başladı. Üstü başı kir içinde bir tüccar omzunda aynı derecede pis bir çantayla bizi ziyaret etti. Bize basit. İyi ya, üf, belki bir şey çıkar radyo. Evet, kedimiz oldu, hayırlı uğurlu olsun. Kapı tüccarın arkasından kapanır kapanmaz çanta şiddetle sarsılmaya, cırlamaya benzer korkunç sesler çıkarmaya başladı. Dehşete kapılıp duvara yaslandık. Canavar nihayet çantadan çıktığından onun sadece kızgın bir ev kedisi olduğunu anladık. Bize tahtikkar ve evet. Galiba Timmy'nin dün su günüydü ya, neyse. Yeşil pijamalar içinde bir grup insanın sığınağımızın kapısına vurmalarını hiç beklemiyorduk gerçekten. Ama yine de öyle bir olay yaşandı. Ayrıca kendilerini mutlu insanlar olduklarını ve zenginden alıp fakire vermek istediklerini. Biz oldukça fakiriz, belki birkaç. Deneyeceğim ya. Ne olabilir ki? Timmy? Ay çocuğa bir şey olmamış. <gasps> Radyo! Yes be! Şu mutlu insanlar çok iyiydiler. Radyomuz olmadığını görünce bize bir tane verdiler. Bunu nereden aldıklarını sorduğumuzda yüzde birlik kesimden dediler. Timmy susuzluğunu giderdi. Timmy var ya, çok şanslısın ha. Bizir biraz yedek mermimiz vardı ama kaybolmuş. Nasıl veya ne zaman oldu bilmiyoruz. Tuhaf bir yerde koymuş olmalıyız. İyi git. Mi vardı?
Woo! İskambil. İlk olarak unutulmuş bir iskambil destesi buldum. Dolores eskiden bunlarla Solitaire onardı. Ama sonra çocuklar birkaç kartı kaybettiler. Artık yarı tamam oynayabilirsiniz. Bulduk. Mermi şarjörümüzün üzerine bir konserve konmuş. Konservenin boş olması çok kötü olsa da en azından mermimize kavuştuk. Timicim senin durum nasıl canım? Çok iyisin, okey. Bir keşif gezisinde en son çıktığımızda öylece ortada duran terk edilmiş bir tank görmüştük. Hasarlı görünüyor ama içinde işe yarar kaynaklar olabilir. Araştırması için oraya birini göndersek. Git hadi bakalım ne olacak. Hayır. Son. Tankın dışı ağır hasar almış olabilir ama içinde çalınmış, çalışan bir radyo bulduk ve ordu ile iletişim kurduk. Bize yardım etmek istiyorlar ama yapacakları yayını dinlememiz için sığınağımızda çalışır halde bir radyo olması gerekiyormuş. Ted çok uzun zamandır dışarıda ve hala dönmedi. Geri geleceğinden korkuyoruz. Timmy daha fazla susuz kalmamalı. Timmy çok aç. Başaramadık. Son sözlerimiz bunlar oldu. Bunu okuyan kişilere tavsiyemiz de okunak. Evet. altmış saniye de kaçışın. Bir Game Over bir bölümünün daha sonuna gelmiş olalım. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kaçana kadar devam edeceğiz. Ay kurtarana kadar aileyi bakalım. Sonra ne olur? Bir başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.